Arkadaşlar, ee, daha önce bir video çekmiştim size otomatik tıklayıcı adı altında. Bunu cep telefonundan çekmek istiyorum. Ee, çünkü video programı çalışırken F üç tuşunu çalıştıramıyorum video programında. Onun için telefondan çekiyorum bu videoyu size. Ee, otomatik tıklayıcımız bu. Daha önceki videolarımın içinde anlatımı, indirme linki var zaten. İndirme linkini gene bu videonun ekine vereceğim. Videoyu durdurun. Ayarları böyle. Burası F üç olacak. Burası üç, burası dört, burası bir olacak. Bu şekilde ayarları yaptıktan sonra bunu çift tıklayıp açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dolar hilemizi aktif ediyoruz. Ee, önce size, e, envanter boşaltmayı göstereceğim arkadaşlar. Bakınız böyle binlerce itemler var çoğunuzda. Buradan sat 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 diyorsunuz ama satıyormuş gözüküyor, satmıyor. Şimdi otomatik tıklayıcıyla bunları yok etmeyi göstereceğim sizlere. İlk önce arkadaşlar üç parçasını koyuyoruz. üç parça itemi tarlaya koyduk, bitti diyoruz. Ondan sonra, e, bir tane manuel elle satıyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz envanterimize. Buna sat derken aynı anda F üç tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatik satmaya başlıyor arkadaşlar. Mouse'u üstünde tutuyorum. Evet. Böyle satıyor arkadaşlar. Tamamını satmayacaksınız ama, e, son birkaç item kalana kadar, e, bekleyeceksiniz ve tekrar F üç tuşuna basacaksınız. Ben şu an sekiz on tane kaldığını farz ederek söylüyorum. Son parçayı, son parçayı tarlaya manuel koyacaksınız arkadaşlar. Manuel koyacaksınız. Tarladakilerle beraber. F üç takılı kaldı, pardon. Tarladakilerle beraber arkadaşlar hepsini birden satacaksınız. Ee, oyunu tazelediğinizde envanterinizin boşaldığını göreceksiniz. F üç tuşunun başka marifetleri mesela arkadaşlar, e, şeyde, e, üretim çiftliğinde, e, üretim fırınında pardon, e, atölyemizde, e, istediğiniz her malzemeyi tıklayabilirsiniz. Onlarca, yüzlerce görev yapabilirsiniz. Aynı zamanda envanter doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bakın F buna basarken F üç tuşuna basıyoruz. Otomatik alımı. Tekrar F üçe basıyoruz. Bastık F üçe. Burada kaç tane yaptığını gösteriyor size. Bu şekilde envanter doldurma da yapabiliyorsunuz. Mutfaktaki görevleri yapabiliyorsunuz. Tarla yabancı tarla olduğu için atölye <laughs> falan nerede göremiyorum tabii ki.
Mesela atölye. Tıklıyoruz. Bunlar bize biliyorsunuz aynı zamanda X P şey de kazandırıyor. D P puan da kazandırıyor. Mesela buradan temel ürünlerden bir şey seçelim arkadaşlar. Mesela metal saç. Açıyoruz. Buna bir kere tıklarken F üç diyoruz arkadaşlar. Bir daha F üç diyoruz. Tek elden yapamıyorum tabii ki. Evet, tıklıyor, görüyorsunuz, sürekli yapmaya devam ediyor. F üç diyoruz tekrar ve duruyor. Bu şekilde istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunu kapatıyoruz. Takılı kaldı bende. Evet. Şimdi üretim fırınına geçiyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Mesela burada da ne yapalım? Toprak. Videoda kolay olsun diye size toprak gösteriyorum. Evet, F üçe tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle peş peşe yapıyor. Tekrar F üçe bastığımızda durduruyor. Bunun gibi arkadaşlar otomatik tıklayıcıyla bu işleri hepsini halledebiliyorsunuz. Özellikle envanter boşaltmada, e, çok işe yarayacak. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.